Evet. <clears throat> Arkadaşlar, bu Plüton, yani biliyorsunuz ülkemizin güneşini ne yapıyor? Dispoze ediyor. Yani peşine takıyor. Akrep, Plütonyen bir ülkede yaşıyoruz. Şimdi bu Plüton Mayıs itibariyle ne yaptı? Arkadaşlar geri gitmeye başladı. Ee, Kova burcuna geçmişti. Hala orada ama geri harekette son bir Oğlak burcuna geri gelecek. Ne yapacak son bir Oğlak burcuna geri gelince? Biliyorsunuz iki bin sekiz yılından beri Plüton Oğlak burcunda. Ve Oğlak burcunda Plüton tabii yönetimleri değiştirdi, kökünden değiştirdi. Hükümetleri değiştirdi. Obama geldi Afrikalı birisi olarak mesela A B D'ye. Devrim niteliğindeydi. E biz de tabii Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ne tabii ideolojik olarak şimdiye kadar e, olmamış bir şey oldu. Hatırlayın iki bin yedi iki bin sekiz sürecini Türkiye'de. Ciddi değişim ve dönüşümler yaptı. Şimdi şöyle olacak arkadaşlar. on iki Haziran'da geri hareketle Oğlak Burcu'na geri gelecek. Özellikle tabii Oğlak Burcu'ndaki haliyle Koç burçları, Yengeç burçları, Terazi ve Oğlak burçları tabii ne yapıyor? Daha fazla etkileniyor. Neden? Çünkü bir karşıtlık, kavuşum ya da kare pozisyonu olduğunda biz buna ne diyoruz arkadaşlar bu açıları? Öncü burçlar arasında oluştuğu için öncü burçlardan önce ne var? Değişken burçlar var. Mesela Koç'tan önce ne var arkadaşlar? Balık. Yengeç'ten önce ne var? İkizler. Teraziden önce Başak. Oğlak'tan önce de Yay var. E, bir gezegen değişken burca gelmişse orada bir takım koşulları değiştirmeye başlar. Ama bunu yavaş yavaş yapar. Akabinde de bir öncüye geçiş yaptığında gezegen artık yeni bir süreci ne yapar? Başlatır. Bu bağlamda bu sıçramalı devrim yasasına benzer. Nedir sıçramalı devrim yasası? Mesela su doksan dokuz dereceye kadar ne yapıyor? Kaynıyor, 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 kaynıyor. Diyelim ki bu bir değişken burç pozisyonu olsun. Daha sonra bir derece daha ekleniyor. Ne yapıyor? Su artık buhara dönüşüyor. Yani niteliğini değiştiriyor. Ve buhar için, yani su değil de buhar için yeni bir süreç başlamış oluyor. İşte tam o nokta öncü. Yani on iki Haziran'da Oğlak Burcu'na geri dönmesi demek, iki bin sekizden beri hayatlarımızda Plüton'un düştüğü yer itibariyle bir takım ne oldu? Değişimler oldu. Ve bu değişimlerin artık son bir düzeltmesi yapılacak. Ne zamana kadar arkadaşlar? on iki Haziran'dan yirmi bir Ocak iki bin yirmi dört yılına kadar. Yani burada bir altı aylık süreç var, değil mi?
Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. yedi aymış. Tam yedi aylık bir ne yapacağız arkadaşlar? iki bin sekizden beri şartlarımızı, koşullarımızı değiştirmiş olan, çünkü Plüton ne yapar? Sarsarak değiştirir. E, baskı yaratır genelde. sekizinci ev yöneticisidir. Baskı yaratır. Sabit burç yöneticisi olduğu için de son derece inatçıdır. Ölümü sembolize eder. Baskı yaratmak da şudur. Mesela sekizinci ev itibarıyla diyelim ki cinselliği yönetiyor. Freud mesela bir boğadır. Tam böyle karşıtını görmüş akrebi. Ne diyor arkadaşlar? Şefkat diyor bastırılmış cinselliktir. Genelde doğu toplumları bilirsiniz. Batı toplumlarına göre daha şefkatlidir. Neden? Çünkü libidosunu, cinselliğini daha fazla bastırır. Ama tabii değişen dünya koşullarında artık cinsellik de böyle rastgele kullanılır bir şey olmaya başladı. Bakın burası önemli. Bunu da iki bin sekizden beri süratli bir şekilde yaptı. Haliyle de ne olmuş oldu? Bir çeşit altmış sekiz kuşağının dünyada yaşamış olduğu dönüşümü ne yaptı? Yaşattı. Cinsellik artık çok da bastırılmıyor. Haliyle de insanlardaki şefkat düzeyi azaldı. Evet. Burada bir de şuna değinelim. Haritamızın yöneticisi Ay olduğu için Ay tabi kadınları yönettiği gibi halkı da yönetir. Çünkü iktidar e, Satürn'le alakalıyken, yani oğlağın olduğu yer babayı sembolize eder. Anneyi sembolize eden ay ise halkla. Direkt karşısı, yani muhalefet ne oluyor? İktidarın en tepenin en altı oluyor. Tam bir karşıtlık düşünün. İktidar ve muhalefet arasında. Tabii iki bin yirmi dörtten sonra da ne olacak arkadaşlar? Ee, bir daha Kova burcuna geçecek ve yirmi yıl boyunca artık Plüton orada ilerleyecek. Yani yükselenimize göre Kova ne oluyor? sekizinci ev. Ki Plüton nedir arkadaşlar? Doğal sekizinci ev yöneticisidir. sekizinci evde tabii dönüşümü ne yapacağız? İliklerimize kadar hissedeceğiz. Ee, Oğlağa geldiği için de yengeç yükselenli son bir yedinci ev teması gibi düşünün bunu. yedinci ev teması da arkadaşlar tabii bir ve yedi arasında, yani ben ve sen arasında ki ilişki şudur. İnsanlar ne yapar? Karşıtıyla dönüşür. Netekim bu ülke iki bin sekizden beri ciddi anlamda böyle karşıtıyla ne yapıyor? Bir dönüşüme uğruyor. Tabii buradan bir yarılma yaşadık. Onu İnşallah iki bin yirmi dördün ocağından itibaren onu da ne yapacağız? Telafi edeceğiz. Ayımız ikizler olduğu için tabii Oğlak Burcu'na geri döndüğünde şöyle düşünün. Oğlak Burcu'ndan İkizler Burcu'na ne var arkadaşlar? Kapanan bir yüz ellilik açı var. Biz ne diyorduk astrolojide kapanan yüz elliliğe? Akrep açısı diyorduk. Şu an son bir akrep açısı yaşayacağız. Akrep açıları arkadaşlar yorucudur. Yıkar, değiştirir. Yıkıp değiştirdiği için de biraz tabii bunu, o yıkımı hissederiz. Fakat tabii yıkımı hissetmek bazen dünyada tabii ona diyoruz ya ölüm diye. Yahya Kemal'in dediği gibi Venüs'e akrep, Yahya Kemal'in. Fakat yay burcu, tabii yay burcu olduğu için akrepten sonraki burç ve akrepliği ne yapmış? Öğrenmiş ve onu aşmış. Müşkül odur ki ölmeden önce ölür kişi diyor. Biz bu müşkülü durumu ne yapacağız? Seneye Ocak ayına kadar hissedeceğiz. Peki Koç burçları için bu ne yapar? Koç burçları tabii şöyle bir iki bin yedi iki bin sekiz yıllarına geri dönsünler. Ne oldu? onuncu evden bir açı yedi Plüton'dan. Bu tabii kapanan doksanlık bir açıydı. Yani Oğlak açısı. Haliyle de e, koçlar kariyerleri, toplum önündeki yerleri, meslekleri itibarıyla ciddi anlamda dönüşüme uğradılar. Tabii bu dönüşümü, yani bazı insanların tabii egoları daha esnektir. Bu dönüşümü kabul edip bu dönüşüme uyum sağlamış olanlar tabii ne yaptı? Kariyerlerinde daha iyi bir nokta yakalamışken bunun tam tersi durumda Plüton'la belki inatlaşmış olanlar otorite figürleri tarafından, yani kendi tabii alanlarındaki kendisinden rütbeli otorite pozisyondaki insanlarla bir takım ne yaptılar? Çatışmalara girdiler. Burada da bir takım tabii zararlar görmüş olabilirler. Ee, Koç burçlarına şunu söyleyebilirim. on iki Haziran'dan itibaren bakın son yedi ay, bu yedi ay içerisinde iş, güç, kariyer noktasında ee, değişimi, eğer öyle bir derdiniz varsa bu değişimi ne yapın arkadaşlar? Halledin. Bakın çok derin köklü bir değişimden bahsediyorum. Bir Koç burcu olarak bunu ben de yaşadım. E, buradan tabii küllerimizden ne yapıyoruz? Yeniden var oluyoruz. onuncu ev konularında bunu halledin diyorum. dördüncü evin de karşısı olduğu için dördüncü ev tabii yaşadığımız yerdir. Yani ev öyledir, mahalle öyledir, şehir öyledir, ülke öyledir. Eğer bu konularda da yaşadığınız yer konusunda değişim yapmak istiyorsanız bunu ne yapın arkadaşlar? Yaz aylarında halledin.
Boğalar için ne olabilir arkadaşlar? Boğalar tabii şöyle bir geldi, sarstı boğaları birkaç aydır. Şimdi on iki Haziran'da ne yapıyor? Ee, dokuzuncu ev. Yani dokuzuncu ev tabii dokuz üç aksı. Uzak ülkelere seyahatten tutun da akademik kariyer konusunda ya da yüksek öğrenim konusunda e, size ne yapabilir? Bir takım fırsatlar verebilir. Hatta e, şöyle düşünün. Eğer bir dil öğrenmek, başka bir kültürle e, münasebet içinde olmak, uzak ülkelere gidiş de dahildir buna. E, şanslı olacaksınız. Yani bu alanı bir kullanın diyorum. yedi ayınız kaldı. O yedi ayda bu dokuzuncu ev konularını halledin. Çünkü özellikle son birkaç ay içinde e, bazı boğa burçları kariyerleri konusunda ne yaptı? Zorluk yaşadı. E, boğa normalde oturan boğa deriz ya. E, değişimi çok kabullenmek istemez. Sabit burçtur çünkü. Fakat onuncu ev konularında, yani artık tabii e, Ocak iki bin yirmi dört itibariyle yirmi yıl boyunca kariyer konularında bir takım ne yapacaksınız? Köklü değişimler yaşayacaksınız. E, kariyer konularında köklü değişim yaşamadan önce e, dokuzuncu ev konularını ne yapmanız lazım? Halletmeniz lazım. Gerekirse yurt dışına gidin. Gerekirse e, farklı bir konuda bir meslek öğrenin ya da ne bileyim bir e, eğitim alın diyorum. üç dokuz aksı tabii seyahatlerle de alakalı. dokuzuncu evdeki gezegen aslında bizi çok da yormaz. Yani köşeli bir ev olmadığı için. Fakat şunu bilin ki e, boğalarda iki bin sekizden beri şunu yaşadı. E, inançlarınızı değiştirdi. dokuzuncu ev bizim inançlarımızla alakalı. Bu her türlü inanç olabilir. Sizin dünya görüşünüz, dininiz, inancınız bu konularda çok ciddi ne oldu? Değişime ne yaptınız? Maruz kaldınız. Ee, aynı şekilde kardeşlerle ilgili bir takım sorunlar varsa onu da ne yapın? Halledin diyorum. Daha sonra fırsat bulamayabilirsiniz. Bu yedi ay bu anlamda sizin için e, önemli. İkizler ne yapıyor arkadaşlar? İkizler aslında iki bin yedi sekizden beri tabii sekizinci evde Plüton'u yaşadılar. sekizinci evde Plüton yaşamak tabii iki sekiz aksı. Ee, bunu da tabii maddi konular, ortaklı paralar, e, miras, nafaka gibi konular ne yaptı? Gündeme geldi. sekizinci evdeki Plüton tabii dönüşümle, derin dönüşümlerle alakalı. Bunun içinde tabii cinselliğin de çok ciddi payı var. Ee, bunu tabii yaşayan bilir. Ee, orada bir takım ne yapmışsınızdır? Ee, bir takım sorunlar yaşamışsınızdır. Bu tabii sizin ne yapmıştır? Aşka ya da duygulara bakışınızı e, Temelinden sarsmıştır. Öyle demek daha doğru olur. Ee, yirmi bir tabii on iki Haziran itibariyle, yani önümüzdeki aydan itibaren bunu son bir kere daha yaşayacaksınız. Ondan sonra tabii iki bin yirmi dört Ocak ayı itibariyle rahatlayacaksınız. Çünkü dokuzuncu ev açısı almaya başlayacaksınız Plüton Kova burcuna geçince. O daha rahat bir açı olacak. Yaşam amaçlarınız tabii değişecek, inançlarınız değişecek. Ama şu an tabii ciddi anlamda o iki bin sekizden beri gelen Plüton'un yıkımını yaşadınız. Son bir artık e, yılın ikinci yarısında Ocağın iki bin yirmi dört Ocağına kadar e, yapmanız gereken şey son düzeltmeleri yapmak. Yani bu eğer bir boşanma olabilir, bir ortaktan ayrılma, nafaka, e, bir takım sağlık sorunları, bunlar üzerine ne yapın? E, yılın ikinci yarısı düşünün diyorum. Tam bir derinleşme zamanı. Zaten Jüpiter de ne yaptı? on ikinci evinize girdi. on altı Mayıs itibariyle. E, rehabilite olmanız lazım. Eğer bir gizli düşmanlık varsa, bu gizli düşmanlığa bedenimizdeki hastalıklar da dahildir. Bunların açığa çıkması ve bunları çözümleme konusunda adımlar atmanız gerektiğini gösteriyor arkadaşlar. Yengeç ne yapıyor peki? Yengeçler tabii iki bin sekizden beri ilişkiler üzerinden ciddi dönüşüm yaşadılar. E, sert, karşıt bir açı aldılar Plüton'dan. Zordu. Değişime adapte olanlar tabii ne yaptı? Hayatta e, ilişkileri konusunda, ortaklıkları konusunda daha becerili olmuş olabilirler. E, bu dönemde tabii evlilikler oldu. Bu dönemde boşanmalar da oldu. Ama ilişkiler üzerinden bu başlangıç ve kopuşlar ve yıkımlar diyelim. Ee, sizin benliğinizde, egonuzda ne yapmış oldu? Çok derin dönüşümleri beraberinde getirdi. Bu da tabii ciddi anlamda psikolojinizi ne yapmış olabilir? Sarsmış olabilir. Ee, Ocak ayına kadar son bir yılın son altıncı evet yılın son altı ayında e, bu süreç bir daha ne yapacaktır? Tezahür edecek. E bu süreçte tabii eksikleriniz varsa ilişki, ortaklık ve vesaire konularda ne yapın diyorum? Gözden geçirin diyorum. Yani bir ilişki bitmiş gibi gözükebilir. Yeniden başlayıp sizi evliliğe götürebilir ya da evliliğiniz ne yapar? Bitmek üzeredir. Artık son şeyi çekmeniz gerekir, fişi. Buna Ocak iki bin yirmi dörde kadar karar verin diyorum. Aslan ne yapıyor aslan?
Aslanlarım, şimdi sizin tabii iki bin sekizden beri sağlık konusu, düşmanlıklar bazen, bazen iş konunuz, rutinleriniz, bunların üzerine ne oldu? Bir takım değişimler oldu. Yani altıncı evden geçen Plüton, eve kedi de alabilirsiniz. İşte kediniz vardır, o da ölebilir. Plüton çünkü ölümle, yeniden dirilişle de alakalıdır. Bu tabii artık yılın son altı ayında altıncı ev konularında varsa bir değiştirmeniz gereken iş güç, ki on ikinci eve, ki altı on iki aksındaki gezegenler bazen gidip temelli yurt dışına yerleşmeyi ya da yurt dışındaysanız ülkeye dönmenizi gerektirebilir. Bunun için son altı ay diyelim. Yılın sonuna kadar kararınızı alın. Çünkü Ocak ayından sonra Plüton artık ne yapacak? yirmi yıllığına Kova burcuna gelecek. E, Kova burcunda da tabii ne yapacak? Sizi ilişkileriniz üzerinden derin dönüşümlere maruz bırakacak. E, bazıları belki evlenecek, bazıları belki boşanacak. Ama ciddi anlamda tabii ilişkiler konusunda değişim başlıyor. Ama şu son altı yedi ayda bu yılın yapmanız gereken e, işiniz gücünüz konusunda karar almak, e, check-up yaptırın diyorum. Varsa Allah korusun gizli kapaklı bir hastalık, o da ne yapsın, ortaya çıksın. Açıktan bir takım düşmanlar da edinmiş olabilirsiniz. Özellikle iş yerinde. Onlarla da bir şekilde mücadele etmesini ne yapın? Öğrenin diyorum. Ya da işinizi gücünüzü değiştirecekseniz Ocak iki bin yirmi dörde kadar ne yapın? Köprüden önce son çıkış, bunu halledin. Başak ne yapıyor? Başak arkadaşlar e, tabii iki bin sekizden beri e, çocuklar konusunda aşk ilişkileri, bir takım işte yatırımları konusunda ciddi anlamda olumlu ya da ciddi anlamda olumsuz koşullar yaşamış olmalı. Çünkü Plüton ölüm gezegeni olduğu için ortası yoktur. Yani Plüton'un ortası yoktur. Plüton ya kişiyi ne yapar? Hayatını, hayatındaki bir takım konuları böyle derinden sarsar ve yıkar. Yani bu anlamda herro merro gezegeni diyebiliriz. Böyle bir gezegenin tabii beşinci evde olması tabii sizi iki bin sekizden beri çocuk sahibi yapmış olabilir. Çocuklarınızla bir güç mücadelesine sokmuş olabilir. Allah korusun kürtaj olmuşsunuzdur, düşük belki evlat ölümü. Çünkü beşinci ev konularına tabii Plüton temas ettiği için şu son tabii altı yedi ayda da ne yapacaktır? Burada tabii çocukların güçlenmesi, evden çıkması, kariyer sahibi olması, eğer onlarla alakalı bir takım sorunlar varsa bunları ne yapmanız, çözmeniz lazım. beşinci ev tabii aşk ilişkileriyle de alakalı. Ya bir bakarsanız işte hayatınıza Plüton transiti ya Akrep burcu birisi de girebilir. Akrep burcu bir çocuğunuz da olabilir.
Bu anlamda beşinci ev açısı tabii iyi bir açı aslında. Ee, yılın ikinci yarısında bir takım yatırımlar yapabilirsiniz. Uzun vadede size ne yapacak? Fayda getirebilecek. Aynı şekilde tabii Kova burcuna geçince önümüzdeki yıl Ocak'tan itibaren yirmi yıl boyunca tabii altıncı ev konuları sizi hayatınızda daha fazla meşgul edecek. İşiniz, gücünüz, yaşamınız, rutinleriniz filan gibi. Onu artık seneye çekeriz onun videosunu. Terazi ne yapıyor? Terazi tabii, evet teraziler de tabii iki bin sekizden beri çok etkilendi. Evlilikler, boşanmalar, aile içinde ölümler, anne, baba, büyükler, anneanne, babaanne, e, ciddi anlamda tabii belki ev değişimi oldu, kariyer değişimi oldu. E, köklü değişimler yaşadı teraziler. Şimdi Haziran'dan itibaren yılın tabii sonuna kadar, iki bin yirmi dört Ocak ayına kadar ne yapacaklar? E, dördüncü ev konularında son bir artık değişim dönüşüm yaşayacaklar. İşini, gücünü, kariyerini, yaşadığı ülkeyi, yaşadığı evi değiştirmek isteyenler varsa, e, Haziran itibariyle yedi aylık süreç içerisinde bunu yapsınlar. Daha sonra buna ne yapamazlar? Fırsat bulamayabilirler. Kökten değişimlerdir Plüto. Bazen evet hayatımızda bir şey ne yaparız? Kangren olmuştur. Kestirir atarız, öyle düşünün. E, tam zamanı diyorum. Akrep ne yapıyor? Akrebin tabii iki bin sekizden beri akrepler kendini çok geliştirdi. Se- eğitim üzerinden, seyahat üzerinden, kardeşlerle olan ilişki üzerinden, yakın konu komşu üzerinden, yakın çevresi, arkadaşlıkları, e, daha fazla belki gezdiler, gördüler, işte şehir içi, ülke içi ya da ülke dışı bir takım seyahatler yaptılar. Kendilerini geliştirdiler. Bunun meyvelerini toplamak için tabii son artık bir yirmi bir Ocak'a kadar son bir bu konularda bir eksiklik varsa onları halletmeniz gerekiyor. Daha sonra tabii yirmi bir Ocak iki bin yirmi dört itibariyle yirmi yıllık bir süreç başlayacak. Ülkem için de şimdiden hayırlı olsun diyorum. O yirmi yıllık süreçte o kadar değişeceksiniz ki e, siz bile, yani normalde akrep de sabit bir burç olduğu için değişime aynen boğa gibi o da karşıdır. Fakat çok ciddi bir değişim bekliyor sizi. E, kendinizi son bir eğitin, buna hazırlayın. Yani bu Haziran itibariyle yedi aylık süreç, üçüncü ev çünkü. E, üçüncü ev bize e, bir konuya girmeden önce o konuyu çalışma, kendimize eğitme ve öğretme sürecidir. Öğreniminizi iyi tamamlayın ki e, yirmi bir e, Ocak iki bin yirmi dört itibariyle başlayacak yirmi yıllık süreci ne yapın? İyi kucaklayın diyorum.
Yay ne yapıyor? Yayın tabii para eviydi. Yayların bir kısmı tabii iki bin sekizden beri çok ciddi anlamda e, servet sahibi olanları oldu. Etrafımda var. Bazıları da tabii para konusunda tabii yanlış kararlar alıp çok ciddi sorunlar yaşamış olabilir. Para konusunda, yatırımlarınız konusunda, ortaklı paralar konusunda, nafaka konusunda e, herhangi bir, yani ben mesela yılın ikinci yarısında işte e, borsada iyi bir şeyler bekliyorum. Tabii bu benim kendi düşüncem. E, böyle bir yatırıma ne yapabilirsiniz? Belki girebilirsiniz. E, iki bin yirmi tabii yirmi bir Ocak iki bin yirmi dörtten sonra da artık üç dokuz aksına gelecek. üç dokuz aksı tabii sizin için iyidir. Çünkü yaylar zaten gezmeyi, tozmayı, seyahat etmeyi severler. Eğitim ve seyahat konusunda önümüzdeki yıldan itibaren yirmi yıl boyunca çok ciddi anlamda ne yapacak? Önünüze fırsatlar geçecek diyorum. Önünüze, elinize fırsatlar geçecek. Bugün biraz durgunum arkadaşlar. Durgunum. Niye durgunum? Bilmiyorum. Gece gördüğüm rüyayı hatırlayamamışımdır, ondandır. Akşama düzelir. Aklıma gelsin de. Oğlak ne yapıyor Oğlak? Ya Oğlak tabii benliği değişti. Oğlağın her şeyi değişti zaten. Belki kılığı, kıyafeti, şekli, şemali, tarzı, uslubu e, ciddi anlamda değişim dönüşüm yaşadılar. E, inatçı olmayıp daha esnek olabilen oğlaklar tabii iki bin sekizden beri bir nevi yeniden doğdular. Yeniden hayata geldiler. Eğer bir takım eksiklikler varsa, zaaflar, sorunlar Haziran itibariyle Ocak iki bin yirmi dörde kadarki süreçte son artık bu konularda kendiniz üzerine bir takım toparlamalar yapın. bir yedi aksında olduğu için de bu tabii ilişkilerinizi, ortaklıklarınızı, evliliğinizi de ne yapıyordur? Etkiliyordur. Ee, evlenecekseniz evlenin, boşanacaksanız boşanın diyormuşum filan. Bunu ama Ocak yirmi bir iki bin yirmi dört tarihine kadar yapın diyorum. Kova ne yapıyor? Kova tabii e, bir Plüton teması gördü kısa süreli. Şu an e, Oğlak'a geri dönüyor. on iki Haziran itibariyle on ikinci ev. on ikinci ev tabii on iki altı aksı. Tabii bazı kovalar yurt dışında yaşıyor olabilir. Bazı kovalar da yurt dışına yerleşmeyi düşünüyor olabilir. Yurt dışına yerleşmek isteyenler ellerini çabuk tutsunlar. Ocak e, iki bin yirmi dörde kadar gidin yurt dışına yerleşin. on ikinci evde Plüton e, son bir tabii iki bin sekizden beri size şey yapmış olabilir. E, İşte bir takım hastalıklar, psikolojik olabilir, e, fizyolojik hastalıklar, garip, tuhaf, tanımlanamayan sürpriz hastalıklar yaşamış olabilirsiniz. Son bir yedi ay artık orada bir kendinizi bir check-up'a sokun. Ee, çekilin, biraz içsel muhasebe yapın. Daha derine, içeri bir yere girin. Ee, düşmanlarınız da varsa onların gerçek yüzü ne yapacaktır? Ortaya çıkacaktır. Onları tespit edin ve hayatınızdan çıkartın arkadaşlar. Daha sonra zaten seneye Ocak'tan itibaren e, köklü bir değişim yaşayacaksınız. Kendi benliğiniz üzerine farklı bir şeye artık dönüşeceksiniz. E, inatçı olmayıp e, değişime açık olan kovalar için muhteşem bir yirmi yıl başlıyor. Değişik, farklı. Onu önümüzdeki yıldan itibaren hissedeceksiniz. Son zamanlarda da hissettiniz ama kısmen hissettiniz. Ee, Allah yar ve yardımcınız olsun diyorum. Balık ne yapıyor? Balık, balığın tabii on birinci evinde iki bin sekizden beri e, toplumda, sosyal yaşamda ne yapmış oldu arkadaşlar? Kendisini gösterme fırsatı buldu. E, on bir beş aksında tabii çocuklarla ilgili bir takım e, gelişmeler yaşanmıştır. Bu bazen tabii Plüton'un sizin haritanızdaki yerine göre olumlu ya da olumsuz olmuş olabilir. E, yirmi bir tabii Ocak iki bin yirmi dörtte ne yapacak? Artık Kova burcuna giriş yapacak. Orası sizin on ikinci eviniz. Burada tabii bir yedi aylık on birinci ev temasınız kaldı. Bu konularda eksiklik varsa onları tamamlayın, giderin diyorum. Olmadı. Seneye, önümüzdeki yirmi yıl tabii enteresan geçecek sizin için. on ikinci evde Plüton tabii ne yapacaktır? Ee, bir çeşit böyle içsel aleminizde, bilinçaltınızda böyle bir volkan gibi patlama yaratacaktır. Kendinizi şu an böyle sönmüş bir yanardağ gibi düşünün. O patlamayı yaşayacaksınız yirmi sene boyunca. Bu bir patlama aslında bir arınma sürecine dönüşsün istiyorsanız tabii ki farkındalık bilincinizi arttırın diyorum. Daha ruhsal e, inanç konusunda bir takım e, süreçleriniz başlıyor. Yani belki de iki bin sekizden beri ne yaptınız? E, çok fazla ortalarda gezdiniz. Toplum önünde görünür oldunuz. Artık bir nevi bazı konularda, bu toplumsal konular, yani mesela şimdi on iki Haziran'dan Ocağın iki bin yirmi dördüne kadarki süreçte bazı çevrelerden, bazı arkadaşlardan artık vedalaşma, uzaklaşma vakti geldi. Plüton on ikiye geçtiğinde otomatikman bir çeşit emeklilik gibidir. Ama bu tabii dinamik bir emeklilikten bahsediyorum. Onu tabii önümüzdeki yıl videosunu çekerim. yirmi yıllık tabii aslında tabii çektik zaten videoları biz. Ee, geçmişte YouTube kanalıma girip bakabilirsiniz. Hani Plüton Kova burcunda ne getirecek diye. Bunu oradan ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, Herkes için ne diyeyim? Biz tabii e, sürekli bir takım e, gökyüzü e, tesirleri altında yaşıyoruz. İnsanız biz. Bu tabii bu tesirleri e, daha doğru anlar, kendimizi daha doğru e, konuşlandırırsak yeni sistemde ortaya çıkan her pozisyonda bir çeşit ne yapabiliriz? E, adaptasyon sağlayabiliriz. Bu konuda biraz bukalemun gibi olmak lazım. Amerikalılar chameleon derler. Böyle bukalemun her renge, her şekle girdiği ortama ne olur? Adapte olur. İlkeli olmak özünde bir takım konularda e, çizgi sahibi olarak devam edip ama bize ait olmayan, bize doğduğumuz toplumda aileden de gelen bir takım e, neler var? Ezberler var. Biz bunları doğru sanıyoruz ama bunların doğru olma ya da olmama e, ihtimali de var. Yani inatçı olmayalım. E, kendimizden herhangi bir konuda üstün olan, bu hayvanların içinde de bizden üstünlüğü olan e, varlıklar, canlılar var. Lütfen onlara bakalım ve hangi konuda kim bizden daha üstünse e, onu takip edelim. Copy paste yapalım. Öbür türlü e, inat etmeye devam edersek yok en iyi biziz, en bilmem kim biziz diye e, seneye kovaya girdiğinde Plüton ki akrebiz biz, e, dispozitörü tam bir kare atacak. Dördüncü ev e, bir çeşit ana rahmine düşmektir. Yengeç açısıdır. E, umarım e, Plüton'u hayırlı, olumlu ve anlamlı kullanırız diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.